Merhaba, bugün sizlere sabahları farkında olmadan yaptığımız bir alışkanlığın kabızlık sorununu nasıl tetikleyebileceğinden bahsedeceğim. Pek çoğumuz güne aç karnına kahve içerek başlıyoruz. Evet, kahve enerji verir, uykumuzu açar ama aç karnına içildiğinde mide asidini artırıyor. Bu da bağırsaklarda tahrişe yol açabiliyor. Ayrıca kahve vücuttan su atımını hızlandırdığı için yeterli sıvı alınmadığında dışkı sertleşiyor ve haliyle kabızlık kaçınılmaz hale geliyor. Peki ne yapmalıyız? Sabah kalkar kalkmaz ilk iş olarak bir bardak ılık su içmek bu konuda çok etkili. Ilık su sindirim sistemini nazikçe harekete geçiriyor. Ardından birkaç dakikalık esneme ya da kısa bir yürüyüş bağırsakların çalışmasını destekliyor. Kahvaltıya geldiğimizde ise lif açısından zengin gıdalar tercih etmek çok önemli. Ve evet, kahveyi tamamen bırakmak zorunda değilsiniz ama en azından kahvaltıdan sonra içmeye özen gösterin. Unutmayın, sabah rutininizde yapacağınız küçük değişiklikler gün boyu bağırsaklarınızın daha rahat çalışmasına yardımcı olur. Kabızlıkla baş etmenin yolu doğru alışkanlıklar kazanmakla başlar.